Kadir Dede G P. TikTok videoları. Gülmekten karın ağrıtan P U B G Mobile TikTok videoları. Tamam. Umarım karnım ağrır. Yani <laughs> umarım karnım ağrır. bin seksen demeyiz. Tamam. Aç bakalım. Güzel. Devam. Devam. Hile. Hile. <laughs>
هكر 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 هذا.
Ne oluyor lan?
The fuck out of here.
दोस्ती तेरे दम से है।
Run.
Tamam.
The fuck out of here.
Şimdi bunun bilinçli olup olmadığını bilemiyorum ya. Ya tepki veremiyorum. Çünkü bir insanın bir insanı ghostlayıp gelip vurması çok normal ya. Bana normal geliyor, bilmiyorum. Olağanüstü bir şey gibi gelmiyor.
Это движ, помни это движ. Детка, ты со мной летишь.
Devam lan, ne yapıyor? Devam devam, çıkma. Batman, okey. Joker, okey.
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental.
Oy. Oy güzel yapmışlar bak, bunu beğendim ha. Bir şey söyleyeceğim, harbi beğendim.
Down in the deep, when your brain goes numb, call that mental.
Ben çok beğendim. What the? Ananı satayım. Bilinçli değil mi bu? Bilinçli yapıyorlar herhalde. Böyle bir şey başıma gelse oyunu silerim çünkü.
么么哒，
Bunu nasıl yapıyorlar lan?
喂，
Теперь покажи, какой ты мужик, и дай фраг. Я
么么哒，
Yo yo vurmuş olamaz onu ya. O başka bir şey bence. Efekt bu. Ya da saatlerce uğraşmış olmaları gerekiyor. Malama ya.
Теперь покажи, какой ты мужик, и дай фраг. Я показываю.
Şaka yapıyorsun. Kaybolmuyor mu oğlum?
么么哒，
Bak söyleyeyim ben size.
喂，喂，么么哒，喂，喂。
<laughs> Uy.
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call
Bunu çok ben bunu özel bir TikTok efektim var yoksa kendileri mi editleyip de böyle bir şey yapıyorlar? Çok tatlıymış ya. Yok mu böyle klanla birlikte toplayıp böyle bir güzel şeyler denememiz? Yerel Esko Akıncım çok teşekkür ederim. Hoş geldin. Teşekkür ederim.
that mental.
Ani na na ni ni na ho da di da di da ni na.
Bu ne? No scope mu? Ne yaptı?
Ho da di da di da ni na.
Drop shot yapılabilir bu. Zor değil o kadar. Şimdi hepsinin ölü hali gelecek değil mi? Aynen.
Aga be. Ne oluyor lan? Bu kurguya benzemiyor.
I am the king and will not be. I am the, I am the, I am the king, king, king and will not.
Yani drop shot atmaya çalışan amatör arkadaşı vurmak değil de o arkadaş drop shot vursaydı sana o zaman çok tatlı olurdu. Onu söyleyeyim ya. Ne oluyor lan orada?
What you know
Abi A F K adamı öldürdün, bir de bir sürü müzik yükledin, efekt yükledin. A F K adama tava attı. Tek mesele bu.
about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze.
Güzel. Ananı satayım.
K K K K K K K K K.
Güzeldi. Bu ne lan? Eski mod bu, bu. Başka bir oyun mu? Ne bu? Evet. Bildiğin normal TikTok'ta hani öncesi sonrası var ya, aynı onu yapıyorlar abi. Devam. What the f... Ne yaptı o? Duvardan mı geçti lan o? Var mı hala? Bunlar fixlendi mi? Bunlar devam ediyor. Bu ne oğlum? Güzel. F P P alıp duvardan geçip adam mı vurdu? Oğlum kurgu değilse inanılmaz olay bu arada. İnanılmaz olay.
Bunlar basit şeyler ya. Bu iyi, güzel. Nasıl böyle gidebiliyor lan?
Детка, ты со мной летишь.
Bug'da mı kaldı? Gerçek değildir ya, bu efekttir. Öyle bir şey yok. Oha, <laughs> cehenneme yolladı ama. Evet, e, Egoist Pati Bey'den bunun efsane mi, gerçek mi olduğunu öğrenmek istiyorum. <laughs> Ebeninmiş. Ne yapıyorsun oğlum? Tanktan mermi mi geçirdi o? Geçmez ki.
Who's running and playing your fundamental? I wanna run away, it's not secret. Who you looking for? Who's your to keep your head?
Aha. Ananı satayım. <laughs>
Nina na ni ni na ho da di da di da ni na.
Peki. Peki. Peki.
Ne ara giyindiniz pezevenkler? Ne ara aldınız silah elinize çektiniz? Ne ara bunlar oldu? Bunlar çıplak değil miydi? Evet. Evet abi. Dört kişi rushlıyor. Biri indi abi. Çok güzel. Rakibin arabaya bindiler değil mi onlar şimdi? Ha, havaya da bakıyor. Bir edit geldi. Uğraşılmış güzel bir video bak bu. Bayağı uğraşılmış ve bayağı güzel bir video bu. Çok güzel. Çok güzel. Ben TikTok deyince böyle şeyler beklemiyordum bu arada. Yani bu kadar çalışılmış. Güzel derlenmiş abi. Akıcılığı hiç bozmadan bir de yani. Bayağı iyi. Yok mu bir bomban be? Çok iyi. Aşırı iyi.
Floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to.